Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geçen bölümde yaşanan kırılmaların ardından kırk ikinci bölümde tansiyonun daha da yükseldiği bir fragman görmemiz çok olası. Özellikle karakterler arasındaki güven sorunu geri dönüşü olmayan bir noktaya taşınacak gibi duruyor. En dikkat çeken ihtimal, içlerinden birinin artık gizlediği geçmişle yüzleşmek zorunda kalması ve bu durumun tüm ekibi etkilemesi. Fragmanda büyük ihtimalle önce sessiz bir hazırlık atmosferi göreceğiz, ardından bir anda yükselen gerilimle karakterlerin ayrışmaya başladığını hissedeceğiz. Son bölümde işlenen çatışmaların çözülmeye değil, daha da karmaşık hale gelmeye yöneldiğini biliyoruz. Bu nedenle kırk ikinci bölümde beklenmedik bir ittifak ya da daha önce arka planda kalan bir ismin öne çıktığını görme ihtimali oldukça yüksek. Özellikle baş karakterlerin aldığı son kararın sonuçlarının artık görünür olacağı ve bunu da bazıları için geri dönüşü olmayan bir kırılma yaratacağını tahmin ediliyor. Fragmanın sonunda büyük ihtimalle kısa ama sert bir yüzleşme sahnesi yer alacaktır. Bu sahne hem bölümün tonunu belirleyecek hem de izleyiciye artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını mesajı verilecek. Bu bölümde duygusal patlamalar yerine daha çok stratejik hamlelerin, planların ve herkesin kendi tarafını seçmek zorunda kaldığı gerilimlerin ağır bastığı bir yapı göreceğimiz neredeyse kesin. Fragmanın genelinde hem gizem hem de yaklaşan büyük hesaplaşmanın ayak sesleri çok net hissedilecek gibi duruyor. Evet arkadaşlar, Sahipsizler dizisinin kırk ikinci bölümüyle ilgili olası tahmin ve görüşlerimi aktardım sizlere. Videoyu beğenmeyi ve kırk ikinci bölümde neler olacağını yorumlara yazmayı, yani kendi tahminlerinizi yoruma yazmayı, ayrıyeten abone olmanızı çok istiyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.